Bu gördüğünüz horoz Denizli horozu ama biraz sonra arabaşı olacak horoz. Çok güçlü ve kuvvetli, ağır 4 kiloya yakın bir et horoz bu. Ayakları falan siyah, kanatları genişli böyle. Hadi, hadi kapat. Şu anda sıcak su döküldü.
Ayaklarına gelmesin.
Biraz daha döksene sudan, azıcık daha dök.
Yok yok yok. Yeter şimdilik.
Az göster yani. <clears throat> Denizli horozu 4 kilo falan, 3,5-4 kilo arasında eti var. Şimdi bu Denizli horozu biraz sonra arabaşı olacak. Ve sayın izleyiciler, Denizli horozundan arabaşı yemek herhalde biraz daha lezzetli olsa gerek. Çünkü bayağı büyük ve etli bir horoz. Bu böyle yolunup temizlenip haşlamaya verilecek. Arkasından arabaşı çorbası pişirilip hamuruyla birlikte. Şu anda horozumuz temizleniyor. Tüylerinden, her şeyinden güzelce yıkanıyor, ütüldü. Düdüklüye atmaya hazır. Güzelce yıkanıyor. Kaldır bakayım şöyle bir, ne kadar yüksek mi?
Çok şey değil ya.
Büyük değil mi? Yine etleri simsiyah baksana.
Eti siyah canım da yani büyük değil çok. Geçen sene kestiğimiz kadar büyük değil.
Geçen fileğimiz kadar yok mu?
Yok.
Horozumuz düdüklüye girdi.
Yeter bu kadar sence hanım? Hayır, hayır, dur şeydi bir şey de.
Temizlendi, düdüklüye girdi.
Biraz daha şey mi koyalım o zaman, soğuk mu koyalım?
Yo, ısıtırdım olsun.
Çaydanlığın altına bak bakalım bir var mı?
Yok. Kapağı nerede yenge?
Kettle. Kettle'ı koymayalım mı kettle?
Koy koy.
Haşlanmaya başladı. Düdüklünün kapağını da kapadın.
Bir dakika kapatmayacağız daha. Su koyacağım da onun için diyorum Kerim al.
Sonradan koyarız önemli değil.
Hı.
Pişme aşamasına geçiyor.
Evet. Hadi horoz güle güle bay bay. Pişti.
Bunun içini bir çalkalayalım mı?
Şimdi bu da suyu. Suyunu ne yapıyorsun?
Çorba yapacağız. Etlerini ayıracağız.
Şimdi etlerini ayırıyorsun öyle mi?
Evet.
Didiyorsun etlerini.
Didiklemek. Çatal nerede onu?
Gerçekten dana eti gibi ya, simsiyah. Köy horozunun, köy tavuğunun lezzeti. Bir başka olsa gerek. Yediğimiz zaman anlayacağız onu. İstersen bir yiyivereyim şöyle. Dur. Pek lezzetli, pek.
Yağ mı kavuracağız?
Biraz sıvı yağ, biraz da
Bu sonradan çorbanın içine atılacak değil mi?
sade. Evet.
Hı.
Suyu bir gitsin de.
Burada da çorbası. Tencerede, büyük tencerede.
Benay yapsın.
Kim yapıyor çorbasını şimdi?
Benay. Ben ona tarif edeceğim. O yapacak şimdi. Artık öğrensin yöresel yemeklerimizi. Bizler annemizden gördük. Onlar da bizden gördü. Çok sıcak şimdi elim değmiyor da.
Sıvı yağ konuyor.
Koy koy biraz daha koy. Tamam.
Evet.
Evet.
3 kaşık da sade yağ koy.
Tereyağı.
Onun yarısını koysan olur ben şu paketi.
Şunu.
Tereyağı bol olsun.
Ve dövme tereyağı böyle. Hazır değil.
Dövme tereyağı. Ha. Köyden. Bu ne? Biber salçası.
Evet.
Bu da domates salçası.
Domates salçası.
Bu da mısır unu.
Mısır unu.
Bu da etler, horozun etleri didildi. Şimdi yapılan ne? Tereyağı eritiliyor.
Evet.
Çorbası. Arabaşı çorbası.
Arabaşı çorbasına. Arkasından ne yapacaksınız?
Sırasıyla
İyice
Salça.
iyice erisin.
Salçalarını koyuyoruz değil mi?
Evet. Domates ve biber salçalarını koyacağız.
Domates ve biber salçaları.
Bol salçalı olacak. Kırmızı bir yemek olacak çünkü.
Salçalarını kavuruyoruz.
İçine bir tane de soğan doğranıyor ya. Doğrayalım değil mi? Hı?
Doğramayın ya, soğansız olsun ya. Aslında soğanlı eleştiriyorlar şeye. Geçen verdiğimizde soğan yaptık ya.
Hı.
Arabaşına soğan doğrandığını sizden görüyoruz. Ne biçim arabaşının şey yapmışsınız diye.
Tamam da soğan.
Rezil etmişsiniz diye. Şimdi bunlar kavrulacak.
Mısır unuyla normal undan karıştırıp kavurukluyoruz unumuzu.
Mısırın karışım. Tamam. Un kavuruyorsun şimdi.
Evet.
Tamam.
Bekle bekle.
O ne?
Biraz daha kuru biber.
Cimberlerinden mi atacaksın?
Kuru biber.
Pul biber, cimberi.
Çocuklar yiyemeyebilir diye. Kurularından şöyle.
Biber de atıyorsun.
Hı hı.
Hı.
Yazın kurutmuş olduğumuz biberler. Şimdi sen karıştıralım ben.
Su döküyorsun. Karıştır karıştır.
Biraz sıvı suyla, sade suyla onu ezeleyelim. Ezelemeyiz.
Çaydanla çeksem korkuyor.
İyice ezip tavuğun suyu. Tavuğun suyunu da ekliyoruz.
Evet.
Elini çekelim.
Evet. Çorbaya. Evet. Tavuk sulu çorba olacak. İyice artık bol miktarda çorbamız mevcut.
Evet. Karıştırıyoruz ki topaklanmasın.
Topaklanmaya içinde
Geç bakalım gari.
unlar topak topak olmasın diye. Aslan usulü arabaşı. Anlat bakalım ne oluyor şimdi?
Önce horoz pişti.
Ha.
Ondan sonra ayrıldı. Kemiklerinden ayrıldı. Küçük küçük parçacıklar halinde. Ondan sonra çorbasına biraz sıvı yağ, biraz sıvı yağ, biraz tereyağı, ondan sonra salça, biber salçası, domates salçası, kuru biber eklenerek suyu, un, mısır unu.
Çorbası yapıldı. Çorbaya neler katıldı? Şöyle bak bak şu yana geldi güneş. Hı. Heh.
Asıl zaten püf noktası mısır unu.
Mısır unu.
Mısır ununa da kavruldu, suyu eklendi ve kaynadı. Horoz didildi, horozun eti didildi.
Şimdi kaynamış olan karışım çorbanın içine atılıyor.
İçerisine şu anda çorba kaynamış olan suyu arabaşı çorbasının içine atılıyor.
Evet.
Evet.
Etli arabaşı çorbası oluyor artık bu. Şimdi biraz sonra da hamur yapılacak.
Çok güzel. Evet.
Bu iyice özleşip çorba haline gelecek.
Evet. Artık Benay da öğrendi.
Paça çorba gibi yani paça çorbası gibi, tavuk çorbası gibi.
Çok lezzetli bir çorba oldu. Bizim bu
Ama heh.
Arabaşının çorbası.
Arap aşının çorbası.
Bu hanım aslan usulü arabaşı çorbası oldu bu sefer. Anlat bak.
Ay Benay anlatsın.
Ya hanım sen anlat ben hadi.
Anlamadım.
Unu soğuk suda biraz Topaklanmaması için özleştiriyoruz.
Hepsini
Şu anda mısır ununu arabaşının hamurunu yapıyoruz.
Başka bir kap. Yani soğuk suyla topaklanmaması için
Soğuk suyla iyice topaklanmaması için iyice bulamaç haline, sütlaçtan daha ince kıvam, ayran gibi bulamaç haline getireceğiz.
getirip
Evet.
karıştıralım şöyle. Oldu oldu. Karıştır. Şöyle çatal yardımıyla da olabilir.
Dur, çırpacakla yapacağım da. Azıcık dar oldu.
Bu karışımı pişireceğiz.
Evet.
Tencere biraz ufak gibi gitti de.
Evet.
Sıcak suyunu getir.
Ayran yapar gibi iyice topucuklarını iyice eritiyorlar.
Evet. Topaklar gidinceye kadar
Sıcak suyu şuraya, şu sıcak suyu tencereye koyuyoruz, hazır hale getiriyoruz.
tencereye koyacağız sıcak suyu.
Karıştır, karıştır, karıştır. Tamam mı?
Kelle yapsaydın istersen
Tamam, hadi getirin gari.
ya da evden toplucuklanır. Kelle yapsaydım.
Kap küçük geldi ki bize.
Ha, oldu oldu tamam.
Hı. Şimdi bu ne yapılıyor?
Yavaş yavaş sıcak suyun içine.
Olmasın da hanım.
Çırpacakla karıştıralım mı?
Ha, çırpacağı geçen gün kırdık biz de. Evet, yavaş yavaş sıcak suyun üzerine.
Ben şu yana geçeyim biraz. Hı. Evet.
Yok, iyi bu gene iyi.
Şu anda hamurunu pişmek için yani tarhana çorbası yapar gibi karıştıra karıştıra karıştıra
Evet. Biraz sudan şöyle kalalım. Kalan unları da.
topulcuklaşmaması için iyice eriteceğiz o parçalanmış topulcuk halindeki unları.
Evet.
Karıştır. Şimdi bu pişecek ve koyulaşacak.
Bayağı bir pişecek.
Piştikçe koyulaşacak.
Yani o çiğ unu kalmayacak.
Tamam.
Tepsiye döktüğümüz zaman yapışmayacak yani, yapışmaması.
Evet. İyice pelte haline gelecek.
20-25 dakika pişmesi lazım.
Evet. Şimdi bunu pişmesi.
Hamurunu
Menay, bunu ne yapıyorsun?
Şimdi arabaşının hamurunu dökeceğimiz tepsiyi soğuk suyla bir şöyle bir
Gelemem bacım, gelemem.
Yani hamur sıcak olduğu için tepside soğuk olması ve ıslak olması, soğuk suyla ıslak olması onun
Yapışma.
yapışmamasına sağlar.
hamurun tepsiye yapışmamasını sağlayacak.
Saç
Evet.
Hamur pişti şu anda.
Evet, şimdi.
Hamur pişti.
Evet. Şimdi dökeceğiz.
Tuzunu katmadınız mı?
Hamuru tepsiye döküyoruz.
Dök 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 aram bulaştırma.
Bu dışarıda balkona çıkarılıp soğuyup
Soğumaya bırakılacak.
sertleşmesini, puding ne oluyor? Ne senin yaptığın tatlı neydi? Kıvamına gelecek, sertleşecek.
Evet.
Kek kıvamına gelecek neredeyse.
Evet.
Ne deniyor ona hanım?
Sütlü irmik tatlısı yaptı az önce, ona benziyor.
Sütlü irmik tatlısına benzeyecek.
Evet.
Sen.
Kesildiğinde şekilli olacak yani. Cıvık olmayacak.
Şimdi bunu götürüyorsun balkona soğuması için.
Neyse ben.
Bırakıyoruz. Sonrasında keseceğiz onu.
Şimdi buzluğa koyalım da sonra yiyeceğiz değerlendirelim.
Sertleştiği zaman dilim dilim ayrılıp soğumaya bırakıldı. Hamur oldu, soğudu. Şimdi hamuru kesilecek. Artık sofralara servis edilecek. Tamam.
Aşağıdaki bir yerde.
Kahvenin önünde Salih.
Şimdi arabaşı sofrasının kuruluşu ve servisi şu anda arabaşı hamuru burada.
Doğru otur Alisa. Başlamıştır.
Başlayın, afiyet olsun.
Hı. Sağ ol. Gelin.
Bir türkü söylesene baba, hadi arabaşı türküsü. Hadi bir türkü söyle.
Kekliği vurdum de.
Hadi. Kekli düz ovada avlarlar.
Şeye Cabral geldi
Hadi.
Ne?
de.
Bir türkü söyle.
Ne yemek yiyorsun sen?
Yemek mi yiyeceksin?
Ha.
İyi hadi bakalım.
Arabasını.
Boğaz yara da söyle bakalım ya.
Ben izini getireyim.
Şeyde böl de ver hanım. Babama.
Hamur mu?
Ne biçim ettin şunları?
Gel, arabaş yapıldı, gel. Aşağıya.
Hı.
Neymiş arabası?
Koy kan oraya da anamın önüne.
Dur o şeyini getirsin bana.
Şöyle gayet ya.
Ben yemiyorum.
Bu da arabaşı.
Daha doymadım.
Bunu biraz uzun çekeceğim. Bu da arabaşının arabaşının yenilişi.
Çağla sen de.
Hamurundan da ye.
Böyle çok az bu hamurundan.
Tabak getirseydim ayrı tabak getirmem onu.
Heh. Hamurundan mı koyuyor? Heh.
Hı. İşte istiyor musun?
Hamur.
Hı?
Hamurundan koy canım, iyi olur mu?
İçine koymayın mı?
Al al içine.
Hamuru.
İçine koysun onu.
Hı.
Acı isteyen? Kim istiyor acı?
Baba hamurundan koysana içine.
He? Biraz koyalım mı?
Dökmeden yiyorsun emme.
Çok mu olmuş orası? Enişte istiyor mu acı?
Hem acı hem kaynar ya.
Bizimki de çok yavan olmuş ya.
Yemedim şuna
Hamur koyun, hamur koyun.
Dökeceksin şimdi.
Hatice abla istiyor musun?
Bunu otursak döker vallahi.
Acı.
Çok az koy
Geleneksel arabaşı çorbasının yenilişi.
Yeter.
Acı mı istiyorsun?
Acık kat bakalım acık.
Acılı mı yiyecek?
Millet arabaşı sofrasında.
Biraz daha karıştıralım.
Çorba ve hamurla karışıyor yani.
İkisi de on diye.
O babamın günden alsan o fazla geldi ona.
Ama dersini, ben yemen dersini.
Baba hamurundan katar mı içine?
Akıyor hep şeyin
Burada da Sultanca.
Ben bilmiyorum, unuttum.
Hamurundan
Anacığıma yedim yemek yediri batır öyle.
limon döküyor
Ya.
He?
musun?
Ya
Baksana bir.
Baba.
arabaşıyız ana kız.
Arabaşı çorbası.
Eşi döküyor. Döküyor.
Hadi yekan bir hamurundan katı bu bir.
İsteyen ha.
Ana afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol. Allah kesene
Döker misin?
Öbür kaşığı var.
Limon. Limon.
Hı.
Sen de otur gari.
Hı.
Yapamayacağım.
Ben de alacağım.
Hamurun içine mi kat diyeyim?
Acı.
Azıcık dök. Yeter.
Hamuru şimdi
Otur da yok. Ben acıdan yiyeceğim.
Çok acı.
Kerim Bey'in evinde arabaşı yiyoruz.
Karıştır. Karıştır.
Kameralara alışık olsa olan insan bir başka oluyor canım, hemen hemen lafı gediğine oturtturuyorsun abi, hadi söyle neymiş?
Kerim Bey'in evinde arabaş çorbası içiyoruz.
Arabaşı çorbası yiyoruz. Yiyoruz gari.
Buyurun. Yiyoruz gari, yiyoruz.
Yiyin gari hadi de. Yiyin gari.
Yiyin gari.
Aşağıdaki
Abi bu da senin.
Mustafa Akaydın'ın reklamında ananla baban çıkıyor, Sultan da çıkıyor. Allah razı olsun falan konuşma yapıyor Sultan da. Oturumlara gidiyoruz bize.
Derisi.
Arabaşı partisi.
Arabaşı çorbası partisi oluyor bu. Ebru Hanım.
Buyurun.
Geçen arabaşını sen yaptıydın değil mi?
Ben yapmadım. Ben sadece başlangıcını,
Başlangıcını.
Başlangıcını.
tavuğunu haşladım.
Ama yemek diyorum, yemesi nasip olmadı.
Evet.
Ya
Yiyememiştim.
İsteğe göre limon, karabiber,
kalmadıydı.
Peçete bak.
Ha?
acı biber, konabilir.
Anne peçete bak.
Kızım peçete geçsene.
Kalmadı geçen hafta. Bu sen sever.
Evet.
Az az ye, az az.
Hatice Hanım, anlat bakalım lezzetli olmuş mu arabaşı çorbası?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Afiyet olsun.
Yavaş yavaş öğreniyoruz artık.
Enişte.
Hanımın ellerine sağlık.
Evet.
Bak buraya bak.
He.
Güzel olmuş mu arabaşı?
Güzel olmuş. Hamide o güzel olmuş mu?
Güzel olmuş.
<laughs> Güzel olduysa Hamide.
Sizce nasıl olmuş?
Çok nefis olmuş.
Beyler. Nefis.
Güzel.
Arabaşı nefis. Baba. Bir anlat bakalım Ebru Hanım.
İlla azıcık olmazsa yani.
Nasıl arabaşı çorbası, iyi mi?
Güzel, yapanların eline sağlık.
He?
Onu içine koyduğun zaman bile kaşığıyla kesersin.
Güzel mi? Baba.
Yok, az çok olur şeyi.
Güzel mi arabaşı?
Ha.
Güzel.
Suya katsan onu az mı oldu?
İyi hadi bakalım. Afiyet olsun.
İşte ne yapalım kendi kendimize öğreten ne oldu?
Suzan da burada.
Esas bu kekli getirin olur ha.
Güzel olmuş.
Yani evet.
Eline sağlık.
Kimin eline? Benim elime mi sağlık?
Kesene bereket. Horozuna.
Bu horozu ben besledim herhalde yani.
Ellerine sağlık.
Benim elime mi sağlık? Yok.
Horoz besledin ya o yüzden ellerine sağlık.
Ha o yönden. Senin eline sağlık.
Evet, ben çok güzel yapmışım gerçekten.
Arabaşını sen yaptın.
Övünmek gibi olmasın. Yavaş yavaş öğreniyoruz.
Daha bir gün de benim nasıl yapasını yapıp çekeceğim işte. Hamuru var.
Ne çeksin ne var?
Sen daha yapıyor musun?
Bu esas binayı öğrensin bu arabaşını.
O yaptı zaten.
Çoğunu
Neden dersen babası arabaşını çok sevdiği için kızı da yapması gerekiyor. Herhalde. Öyle bir şey olacak.
Bunlar yemeği. Ali. O da yemeği.
Neye?
Tavuğa üzüldükleri için horozda. Ebru, ha buradaymış dur.
Acı mı da?
Karışık.
Senin kızı oğlan gitti mi galiba?
Ha.
Oğlan gelmedi.
Okulda ya.
Sen tabii canım şöyle limon sık dedim.
Hadi hamuruna bir ye bakalım hanım.
İşte hamur içinde.
Hamuru hamur içine attın mı?
Elinize sağlık.
Gerçekten güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun Mehmet dayı.
Çok güzel.
Yenge limonu ver babama. Limonu
Acı olmuş.
Buradan da yok mu?
Al.
Hamuruyla beraber götürüyorsun yani. Bir de hamurundan al bakalım enişte, bir görelim nasıl alıyorsun hamurundan.
Kaçıyorlar.
Hamurundan al, hamurundan Ebru. Herkes hamurundan alıp yiyecek.
Bunun hamuru neye taktı?
Tuzu azdır da ondan enişte.
Tamam.
Sen düzüyor lemon işte onu.
Ne?
Kim gelmiş?
Limonu ver, limon.
Gidebilirsem alırım.
Limon ver.
Valla sen ikincisini götürüyorsun herhalde.
Ben şey yapacağım, daha yapacağım ben.
Tanıdın beni?
Su versene ya su.
Suzan su ver buraya, su.
Dediler mi gel?
Apaya lazım da.
Suzan suyu ver ver.
Şeyle yut, yemek de yut.
Hoş geldiniz.
Bizim Ali sana demiyorlar. Gelsin de.
Tamam.
Sen aşağıda okey.
Gel geç geç geç. Şükrü Hanım geç.
Oturabilirsin, gel bak.
Geç geç şuraya, orası bu Hatice kalktı oradan kalk. Otur.
Vallahi biz misafiriz.
Ben yedim.
Otur.
Yedim ben.
Kalkmaya.
Hayır öylesine demedim.
Gelin gelin hadi. Ekizler oturun şuraya, otur otur. Şuraya oturun.
Millet yesin de.
Ben yedim.
Otur oraya sen, otur otur. Otur oraya.
Tamam oturun enişte.
Otur otur otur.
Arabaşı yemeğe geldim.
Çorba çorba.
Arabaşı yemeğe geldim. Buyur.
Hiç gelinden getirmeyin ha.
Nereye?
Hep kendin gelin.
Ye yedir kan yedir ona bir çeken.
Bak bu Arap çorbası, tamam mı?
Arabaşı.
Hadi ye. Araplar yapmış çorbayı.
Arabaşı çorbası. Arap değil ya, arabaşı.
Maksız diyorum ona ben. Güzel mi? Beğendin mi?
Şş, güzel mi?
Beğenmedin mi?
Buraya bak. Güzel değil mi?
Hamuru gelecek.
Beğendin mi?
Güzeldi oğlum.
Beğendi benim oğlum. Yedin mi anneciğim?
Beğendin mi?
Yedireyim mi ben sana? Tamam. Çok beğenmiş benim oğlum.
Tam birkaç tane ver ona ya. Hadi başım. Ama katalım.
Bu şey kaşığınla şey katıversene. Hamur katıversene.
Hamur mu?
Sen de ya abi.
Bu hamurundan da yiyecek mi annem çorbanın?
Vallahi mide gitti böyle. Arabaşının oğlanı gitti, mide acı yedi.
Ya ha bak şundan şundan.
Ay Efe kavan kalırsa.
Hamur bir şey diye çok güzel. Tamam yeme. Halan annem halan katıversene böyle.
Arabaşı
Enişte hamurundan koyduğunu görmedim. Koysana hamurundan.
Arabaşı.
Hı.
Hiç öyle kalan olsa.
Yapamamışlar.
Tavuk suyuna kalan arabaşı öyle mi olur biliyor musun?
Öf, götür. Götür millet götür.
Tavuk suyuyla kavrulur. Arabaşı yapamamışlar diye. Şuradan beğenmedim.
Gelin kan çorbasını al gel.
Kesili mi geldi?
Yok.
Gelin.
Sabah kestik.
Çorba al gel çorba.
Sabahleyin çektim.
Şükriye Hanım bir bak bakalım hadi arabaşına. Otur. Geç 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 geç, orası boş.
Çorba al gel çorba.
Otur yere, otur oraya. Yere al, otur oraya otur.
Buraya gel.
Acılı mı?
Çök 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 çök.
Değil de az tenesine bak.
Çöktüm tamam. Bu tarafa geç enişte.
Oradan çekeceğim.
Öyle anasını.
Buradan bak, buradan bak. Heh. Ye hadi arabaşını daldır. Hamuruna.
Beğendin mi sen?
Hamur mu?
Anam benim oğlum çok sevmiş halası.
Hamuruna daldır azıcık.
Baksana nasıl çok vitaminli anneciğim bu. Ya?
Afiyet olsun.
Vitaminli.
Teşekkür ettik enişte.
Benim oğlum. Hamur annem hamuru. İçine kat ye.
Hamur var.
Çorbanın içine kat bak daha nasıl yiyorlar.
Bu ara
Aile boyu arabaşı çorbası, sofrası.
Aç anne.
Şeyden katıyor mu?
Konyalılar var. Bizim hani dirgidi çok pişirdiğimiz gibi var eve dirgidi varsa biz köy yerlerinde de.
Hamurdan kaç?
Alisan nerede?
Onlar onu bilmeyler, devam bu arabaşı yiyor.
He?
Hamur.